Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün kanalımda en sevdiğim video olan kalem kutu düzenlemenin ikincisini çekiyorum. Bu sefer bambaşka bir kalem kutuylayım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki 2023 yılındayız ve ben bu sene 5. sınıfı bitirdim. Şu anda yaz tatili bitmesi sadece 2 ay, 2 ay mı? Keşke. 2 hafta kaldı. Bu 2 hafta sonra ben 6. sınıf oluyorum ve çok heyecanlıyım bunun için. Her ne kadar sınıfımı vesaire hiç sevmesem de 6. sınıf olmak gerçekten çok heyecan verici. O yüzden de babam bana yeni bir çanta seti aldı. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Bavul çanta aldık bu sefer. Çünkü bavul çanta benim çok ihtiyacım olan bir şeydi. Neden derseniz çantam çok ağır oluyor. <laughs> Gerçekten çok ağır oluyor. Her ne kadar gereksiz hiçbir şey almasam da çok ağır oluyor. O yüzden bavul çanta çok iyi bir şey oldu benim için. İçerisinde kendi çantası, kalem kutusu ve spor çantası vardı. Yarın yani spor çantasını değil de çantayı düzenleme videosu doğal olarak çekeceğim. Ama haftaya olabilir çünkü şu anda okul ihtiyaç listemi bilmiyorum. Şimdi size alta çevireceğim ki kalem kutuyu görebilin. Kalem kutu elimde. Videodan önce tüm kullanacaklarımı çantam için kalem olarak her şeyi hazırladım ki siz de görebilin diye. Şimdi sizi aşağı çevireceğim ve sonra da başlayacağız. Evet, o zaman sizi aşağı çevireyim. Umarım düzgün açıyı yakalayabilirim. Evet arkadaşlar, bu mükemmel kalem kutu benim bu sene kullanacağım kalem kutu. Bence harika bir kalem kutu. Markası bu. Harika bir marka. Ön deseni harika bence. Yani ben bu çantamın ve spor çantamın aynı deseni bu arada. İçi çok büyük değil ama bana yeterli bir içi var. Şu şekilde gözleri var. Şu şekilde gözleri var. Gerçekten çok güzel bence. <laughs> Ardından kalem kutumu yerleştirmeye geçmeden önce size bu sene kullanacağım ekstra kalemlerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak şu şekilde ben beşli bir işaretleme kalemi kullanıyorum. Bunu ben 3 yıldır kullanıyorum ve çok güzeller. Hiçbir kötü yanını görmedim. Aksine hep iyi yanlarını gördüm. Asla bitmiyorlar. Yani benim büyük Stabilo'nun kalemleri atıyorum bir ayda biterken bunlar 3 ay bitmiyor. Asla bitmiyor yani. Asla bitmiyor. <laughs> Ben bunları dediğim gibi 3 yıldır kullanıyorum. Bir tane kalemi 3 yıldır kullandım Stabilo'nun ve şu an pert yani. Bu kesinlikle benim aşkım, her şeyim. Çok güzel. Ve renkleri de çok güzel. Yeşil hariç bence hepsi çok güzel. Ardından şöyle bir tane Stabilo'nun yine bir setini kullanıyorum. Bu Stabilo Point.
Bunlardan kullanıyorum. İçerisinde 20 tane renk var. Ben bunları geçen sene de kullandım. Çok iyiler. Geçen sene de çok işime yarıyor. Çünkü çok kullanıyoruz biz okulda böyle şeyleri. Bu sene de 6. sınıf olacağım için dediğim gibi bence çok kullanırız. Ve seviyorum yani ben böyle renkli renkli kalemleri kullanmayı. Ardından son olarak yine Stabilo'nun Stabilo Pen mi bu? Stabilo Pen herhalde öyle yazıyor, bilmiyorum. Keçeli kalem seti var. Aynı renklerde, aynı şekilde sadece uçları keçeli kalem yani. Size göstereyim bir tanesini. Ucu açık renk göstereyim de görün. Şu şekilde uçları var. Ben gerçekten çok seviyorum. Çok güzel renk veriyorlar. Renkleri çok güzel. Ben genelde zaten keçeli kalemleri kuru kalemin, kuru boyanın üzerine boyadığım için daha güzel oluyorlar. Bunda öyle bir şeye gerek yok. Asla şu çiçili şey bırakmıyor izlenimi. Ne denir ona? Görüntüyü. Gerçekten çok seviyorum. Yine 20 tane renk var. Aynı renklerde bayağı seviyorum. Artık kalemleri <laughs> gösterdikten sonra videonun neredeyse 5 dakikasını bitirdim. Bunları gösterdikten sonra videonun asıl amacı olan kalem kutu düzenlemek geçebiliriz. Bu arada biz Hırvatistan'daydık. Daha bugün döndük. Daha bir yarım saat falan oldu döneli. Ben direkt çantamı evde görür <laughs> görmez hemen yerleştirmek istedim. Şimdi bu şekilde çevireceğim ki içerisini görebilin diye. İçeri az önce gösterdiğim gibi siyah bir şey tercih ettim ben. Bilmiyorum yani çünkü seneye de kullanacağım. Büyük ihtimalle 7'de de kullanırım. 8'de bakarız. <coughs> Şimdi ilk olarak şu iç kısmıyla başlayacağım. İlk olarak şöyle normal 15 santimlik bir tane cetvel içerisine koyuyorum. Sonra benim çok ihtiyacım olan matematikte kullandığımız şöyle üçgen bir cetvel. Ne denir bunu bilmiyorum. Para ne her neyse bu cetvelden işte. Sonrasında yine kullandığım bir tane böyle tükenmez kalemim var benim. Güzel bir tükenmez kalem. Seviyorum yani büyük ihtimalle çoğunuz biliyorsunuzdur bu kalemi. Çünkü klasik tükenmez kalemlerden. Sonrasında içine Allah düştü. Kurşun kalem normal yine klasik kurşun kalem. Silgili vesaire vesaire. Ardından şu, bunun adını size Türkçe olarak söyleyemem. Almancasını biliyorum, Türkçesini bilmiyorum. Ama şurası dolma kalem mesela hata yaptınız. Onu silebilmek, kapatabilmek için böyle siliyorsunuz gidiyor. Burası da yani sildikten sonra dolma kalemle üzerine tekrar yazamıyorsunuz. O yüzden bu kısmını kullanıyorsunuz. Yazdığınız kısım bu şekilde yani. Sonrasında dolma kalem var. Normal dolma kalem düz. Ben yine bu Pelikan'ın kalemlerini çok seviyorum. Pelikan'ın dolma kalemleri özellikle bence çok güzel oluyor. Her zaman 3 yıldır Almanya'dayım. 3 yıldır da Pelikan kullanıyorum yani. Sonrasında makas. Normal makas.
Her kalem kutuda olan bir şey bence. Sonrasında silgi ekliyorum. Silgi de gerekli bir şey. Bu şekilde açılıyor. Benim silgim. Sonra şöyle dolma kalem içi bu ne mürekkep. Mürekkep koyuyorum içerisine. Bu şekilde poşette koyuyorum küçük çünkü atıyorum mürekkep patladı. Tüm kalem kutum mürekkep olmasın yani ne gerek var. Ya olacağı varsa olur ama yine de zaten yırtılmış, başka poşet almam lazım. Sonrasında Tipex. Normal yine klasik Tipex. Uhu yapıştırıcı. Yine gerekli. Her çantaya bence, her kalem kutuya. Ve son olarak da yani bu bölümü için son olarak da az önce adını biliyordum. Neyse bunlar. Adını unuttum, sinirim bozuldu çok. Adı neydi bunun? Adını unuttum. Neyse bunlardan böyle renkli yapıştırmalar. Videonun ilerisinde aklıma gelirse söylerim. Buraya da boya kalemlerimi koyacağım. 12 tane boya kalemim var. 12 tane boya kalemimi hemen yerleştirmeye başlayalım. Bunu biz Zebra'dan almıştık. Türkiye'den almıştık. Yani Zebra'dan. Ten rengi koydum. Sarı. Turuncu. Ne geliyorsun? Ha. Kırmızı. <coughs> Kırmızıdan sonra pembemiz var. Pembe. Sonrasında mor. Lacivertimiz var. Ben klasik renkler aldım bu arada. Tabii ki daha fazla boya kalemim var. Lacivert, ardından açık yeşil. Açık yeşilden sonra açık mavi. Açık yeşil dedim ama açık mavi. Sonra açık yeşil. Sonra koyu yeşil. Koyu yeşilden sonra kahverengi. Ben Zebra markasının kahverengi kalemini <laughs> kaybettim. O yüzden de bu marka Faber-Castell. Faber-Castell'inkini kullanıyorum. Kahverengi ve son olarak da siyah. Evet, bu temel çok kullanılan 12 rengi koydum ben kalem kutuma. Şimdi hadi gelin kalem kutuma tekrardan bir bakalım. Çok güzel. Açıyoruz. Karşımıza işte bu bölüm çıkıyor. Ve de ardından Bu şekilde boya kalemleri çıkıyor. Ben bu kalem kutuya gerçekten hayran kaldım. Çok güzel oldu ve geçen seneki gibi asla karışık olmadı. Çünkü geçen sene benim kalem kutum gerçekten çok karışıktı ve çekilecek gibi değildi. Aradığım hiçbir şey bulamıyordum. O yüzden sonra 3 katlı kalem kutuma geçtim. Bu şekilde. Yarın mı bilmiyorum. Büyük ihtimal haftaya dediğim gibi. Benim çanta düzenleme videom da gelecek. Çanta düzenleme videomu neden şimdi yarın hemen çekmiyorum? Çünkü ihtiyaç listem belli değil. <laughs> Ya posta olarak ya da okula gidip Aslan Pano'dan bakacağım. Evet, gerçekten güzel bir yıl olmasını diliyorum. Umarım notlarım güzel olur. Özellikle matematiği umarım düzeltebilirim. Çünkü matematiğim gerçekten çok kötü. O şekilde gerçekten dilediğim şey bu senenin benim için uğurlu, güzel ve başarılı bir yıl olması. Umarım sizin de yılınız bu şekilde geçer. Umarım sizin de yılınız güzel notlarla geçer. Bilmiyorum yani. Umarım istediğiniz gibi geçer. Benim istediğim güzel, sağlıklı ve başarılı bir yıl olması açıkçası. Bu çantayla, bu kalem kutuyla okuluma gideceğim. Sınavlarımı bunlarla yazacağım. Eşyalar aynı ama bir tek kalem kutular vesaire değişiyor yani. Ben çok mutluyum. Ve çok şanslı hissediyorum kendimi. Her neyse, lafı fazla uzatmayayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.